Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, oyun rotası diye birisini izliyoruz arkadaşlar. E, birini izliyoruz ama ben tanıyorum, çok izliyorum. Tanımıyorum da çok izliyorum arkadaşlar. Bakın abone de oluyorum. Ya. Bakın böyle abone oluyorum. Arkadaşlar bir sıkıntım var. Bakın.
Koş koş öldüm. Hoş geldiniz, ben Cristiano Ronaldo. Bugün efsane bir yarış yapacağım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G
Bakın arkadaşlar, onun ismi de Ahmet, benimki de ismi de Ahmet. Ne garip değil mi arkadaşlar? What?
T A beşte Cristiano Ronaldo ile değişik bir deney yapacağız.
Onun ismi de Ahmet, <laughs> Ahmet arkadaşlar.
Şimdi gördüğünüz gibi Ronaldo antrenman yapıyor.
Aynı, aynı isimdeyiz.
Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün Cristiano Ronaldo'yu at gibi, deli gibi koşturacağız. Yalnız ben bu karakterin bu animasyon biçimini şu an kontrol edemiyorum. Bakın görüyorsunuz ki kendisi gidiyor. Arkadaşlar bugün Bugatti Veyron'la yarışacağız. Şimdi Allah ne yürüyor lan? Baksanıza antrenman faydasını vermeye başladı. Şöyle göstereyim size. Cristiano Ronaldo biliyorsunuz deli gibi koşuyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Fişek gibi bir adam. Müthiş bir adam.
Ama ben sessiz çok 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 izliyorum arkadaşlar.
Bugün onunla beraber Bugatti Veyron'la yarışacağız. Bakalım Bugatti Veyron'u geçebilecek miyiz? Görüyorsunuz ki kendisi bayağı hızlı.
Dünyadan çok izliyorum.
Ben geçebileceğini düşünüyorum. Ayrıca orada bir de Tofaş var. Ekstradan da gerekli olursa diye bir Honda Civic var. Bakalım hangisini yenebileceğiz, hangisini yenemeyeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım şimdi oraya geçelim. Oh, vallahi bayağıdır koşuyorum.
Ben ses çıkartmıyorum. Ama bazen de ses çıkaracağım.
Çünkü antrenman yaptım. Nefesimi açmam lazımdı. Görüyorsunuz köprüyü kapattım. Köprüden kimse geçmiyor. Ne gelen var ne giden. Bugün deney yapacağız. Evet, işsizce deneme yapacağız. Ağaçlarımızı görüyorsunuz. Bize deli gibi oksijen sağlıyorlar. Bunların sayesinde belki de Bugatti Veyron'u yenebileceğiz. Görüyorsunuz ki her yerde polisler var. Ayrıyeten de kameralar ve
So as you can see, I think we should find alternative ways to interest the customers and upsell the products.
ve orada malum araçlar. En başta Tofaş var. Tofaş'ın sahibi, sürücüsü şu. Selam birader. Merhaba Cristiano Bey. Sizinle yarışacağım için çok mutluyum. Lakin beni geçemezsiniz. İddialı bir çocuk. Yalnız ben Tofaş'ı geçebileceğimizi düşünüyorum. Açıkçası öyle bir inancım var. O ne lan? Oo. Dostum bu araç ne? Ah dostum. Bu araç Bugatti Veyron'un iki bin on bir versiyonu.
Da bu kadar.
Biraz eski ama kadim dostumdur kendisi. Sen bunu hayatta geçemezsin. Gördüğünüz gibi iki bin on bir model bir tane Veyron var. Gayet güzel. Oğlum hatta efsane lan. Bir tur bineyim mi ya? Ha, keyfim bilir. Neyse ben buna bir tur binerim sonra. Şu sanırım yeni değil mi?
Oğlum bu yeni mi lan? Selam dostum. Sen niye kaskla geziyorsun lan? Astronot kostümüyle gelmiş. Selam. Bu kaç model ya? Aleyküm selam. Vallahi iki bin on altı model ama hadi sen şunu düz iki bin on sekiz yap. O ne demek lan? Ya iki bin on altıdır ya iki bin on sekiz oğlum. Yalnız bu bakın diğerine göre biraz daha şekil. Yani arada model farkı belli oluyor. Bu bayağı iyiymiş lan. Masmavi.
Arabalara bak. Bunlar bin T L arkadaşlar, çok pahalı.
Ama şunun da ayrı bir karizması var. İkisi de güzel lan. İkisi de güzel valla.
bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin, altmış bin var.
Burada da Honda Civic var. Lakin bunun sahibi yok. Gördüğünüz gibi bu da efsane bir araç yine.
yüz bin bir de var.
İçine şöyle bir geçip bakalım. Araç inanılmaz cool gördüğünüz gibi. Aracın göstergeleri falan filan yanıyor. Şu kapıyı bir dakika kapatalım. Gördüğünüz gibi müthiş bir araç.
Ama ben size bunu göstermeyeceğim pek.
Bunun sahibi gelmemiş daha. Şimdi ilk olarak Tofaş'la yarışacağız galiba.
Bunu beğenmedim de pek.
Çünkü en başta o var. E hadi bakalım oğlum.
Bazı videolarını beğenmiyorum.
Fazla bekletmeyelim değil mi izleyiciyi? Hadi yarışalım.
Dur.
Okey abi yarışalım. Ben şöyle başlangıç çizgisine geçeyim.
Durun.
Allah'tan polisler burada. Kontrolü ele almışlar. İnsan sokmadılar buraya. Sadece gazeteciler var. Bakalım.
Oyun rotasının zombi videoları. Hadi oğlum ya. Alo, alo. Arkadaşlar. Alo. Kaç saat dinleyeceksin oğlum sen? on beş dakika mı? yirmi saat mi? Oyun rotası. Oyun rotası. Daha hiçbir şey olmuyor ki. Neyse. Hmm. Yesene. Oyun rotası rotası zombi zombi. Hmm.
Hı, bu yeniymiş. Bunu izleteceğim arkadaşlar.
Necla, Necla hayatım ne olur zombi olma Necla. Ay lanak. Deniyorum Allah Allah. Ne o, yoksa bunları hatırlamıyor musunuz? Bir önceki bölümü izlemediniz mi?
Hemen internet kesin, iyi mi?
Necla neredeyse zombi oluyordu bir önceki bölümde. Nasıl izlemezsiniz ya? Doktor bey, çözümü nedir? Kolunu kesersek yaşayabilir. Oğlum adam kol kesmekten bahsediyor. Siz bir önceki bölümü nasıl izlemezsiniz ya? İşte bir önceki bölümün özeti. Necla iyi misin? Hakkı ay. Necla, Necla ne oluyor? Necla, Necla iyi misin? Necla kendine gel. Necla şaplak attırma, kendine gel. O ne oğlum? Necla zombi gibi ses çıkartıyor lan. Necla, Necla iyi misin? Yardıma ihtiyacımız var. Yardım edin. Gelenler var. İnsan galiba. Açıyor muyuz? Ulan açmazsanız adam değilsiniz. Aha iniyorlar lan, ne oluyor? Bileğinden ısırmışlar gördüğünüz gibi. Ah, zamanında bizi ısıramadık. Başkası ısırmış. Neyse. Ee, çözüm ne diyorsun? Beyefendi, kolu kesmekten başka çaremiz yok. Kes gitsin ya. Bunun için mi uyardınız oğlum beni? Kes gitsin mi? Tavuk mu kesiyorsunuz lan siz? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte zombi moduna devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kar kış eridi. Hakkı karşınızda. Mavi bir tane kazak giymiş üstüne. Görüyorsunuz zombiler yine dışarıda. Kar eridi arkadaşlar, dediğim gibi üç ay geçti aradan. Bayağı bildiğiniz koca üç ay. En son biliyorsunuz ki Necla virüse yakalanmıştı. Isırık yemişti. Şimdi gördüğünüz gibi Necla orada. Sanırım liderle tartışıyorlar. Bakalım bu ikilinin başına bugün neler gelecek. Hadi başlayalım. Ne oluyor ya orada? Necla? Necla ne oluyor hayatım? Lider bir sıkıntım var. Kapı mı kayboldu lan az önce? Bir sıkıntım var. Aa Aylan Hakkı, bu adama inanabiliyor musun? Allah Allah. Benim için diyor ki gideceksin ve bir şeyler arayacaksın. Üç aydır yatıyorsun. Bugün çıkacaksın sen de diyor. Aa, Allah Allah. Hakkı ben nasıl çıkarım? Ben anlamam Necla. Kolunu kaybetmene ben sebep olmadım. Isırılmayaydın, hiç öyle bakmayacaksın. Bugün senin de çalışma vaktin geldi. Üç aydır Hakkı malzeme getiriyor diye sesimi çıkarmadım. Ama artık vakti geldi Necla. Çalışma vaktin geldi. Burada ömür boyu yatamam. Ne oluyor ya lider, bir dakika bir dakika. Ya Necla nasıl çıksın bu halde? Görmüyor musun? Tek kolunu kestiniz zaten. <laughs> Necla'nın koluna bakar mısınız? Siz görmediniz değil mi? Necla'mın koluna bakın. İçim acıyor ya hala. Ya oğlum bağırıp durma lan kıza. Bağırıp durma. Nasıl yapacak? Allah Allah. Ulan oğlum nasıl olacak bu? Olmaz olmaz. Olmaz, itekleme beni. Necla çıkamaz dışarıya. Hiçlik yapma. Eşek gibi çıkacak. Bugün seninle gidecek, yiyecek arayacak. Anladın mı?
Ne bileyim erzak olur, silah olur. Hiç bana ağız göz yapmayın. Gideceğiniz bana malzeme getireceğiniz. Babanızın evi değil burası. Yatamazsınız, anlıyorsunuz mu? Ya ben tek başıma gider bulurum. Necla'yı niye karıştırıyorsun? Necla nasıl şey yapacak baksana. Necla konuş Necla. Oo Aylan, tek elimle silah kullanamam ama Allah Allah zombiler yer beni. Ya duydun kızı. Tek koluyla ne yapacak gözünü seveyim baksana. Necla sana da çok üzülüyorum. Ben anlamam. Hiç boşuna diretmeyin. Eşek gibi gidecek bu, anlıyor musun? Yoksa bebeğinizi öldürürüm. Ulan oğluma bir el sür var ya. Bir el sür. Ağzını yüzünü kırarım, anlıyor musun? Dayılığın sırası değil aslanım. Çalışma vakti. Hadi yürüyün. Necla yapacak bir şey yok. Baksana çocuğumu öldürmekle tehdit ediyor. Necla gel kız gel gideriz gel. Aa Aylan Hakkı ben ne işe yarayacağım? Aa, Allah Allah. Kolum yok Hakkı, kolum görmüyor musun? Merak etme ben seni korurum Necla. Arabada kalırsın. Gel gel. Aa Aylan Hakkı. Hakkı kolum yok Hakkı. Biliyorum Necla, üzgünüm. Tamam tamam bağırıp durmayın ya. Gidiyoruz tamam. Ha şöyle koçum yola gelin. Hadi bakayım iyi bir şeyler getirin buraya, anlıyorsunuz mu? Yoksa çocuğun pipisini keserim. Ulan o çocuğa bir el sür var ya. O çocuğa bir el sür. Neyse dua et burası senin kampın. Neyse Necla'cığım hadi atla da gidelim hayatım ya. Gel gel. Boş ver şu zibidiyi. Beni de sinir etti zaten. Kızın tek kolu var, kızı kullanıyor ya Allah'ım ya Rabbim. Yazıklar olsun. Allah. Oğlum biriniz şunu kaldırın lan. Arkadaş öyle barikat konur mu ya? Merak etme hayatım, sen sadece arabada kalacaksın tamam mı? Gerisini ben halledeceğim. O Aylan Hakkı. Ya zombiler arabaya falan saldırırsa? Hakkı tek kolumla bir şey yapamam. Ama çocuğum da ölsün istemiyorum. Aa, Allah Allah. Merak etme Necla. O geri zekalı bizim çocuğumuza hiçbir şey yapamaz. Necla bu akşam kaçacağız, anlıyor musun beni? Bu akşam gideceğiz. O Aylan nereye? O kısmını henüz düşünmedim Necla. Bir yerlere gideceğiz, hiç korkma tamam mı? Ne oluyor lan? Şurada bir aktivite var. Dur bakalım Necla. Sanırım bir şeyler oluyor. Aa vallahi bir duman tutuyor. Necla sanırım olay var. Burada kutu olsa gerek. Hadi gidip alalım. Aha. Hayda tehlikeli bölgeye girmişim. Necla kolla götür tamam mı? Hayatım bunlar insanlar. Bunlar insan, Allah belanı vermesin. Oğlum araçlar maraçlar var lan, ne oluyor? Kim sıkıyor lan? Lan çatışma var vallahi. Allah'ıma çatışma var. Oğlum kim? Ha şurada çatışıyorlar anladım. Kutu için arkadaşlar. Bakın orada bir kutu var. Sanırım askerler kutu atmış. İnsanlara yardım olsun diye. Necla! Necla alacağız kutuyu Necla. Saldır Necla. Saldır Necla. Oğlum tek eliyle kızı kullanıyoruz lan. Necla'cığım gel. Gel Necla gel. Gel. Çek silahı nerede lan? Allah Allah Allah. Oğlum fazla da bir şey kalmamış. Anam arabam patlamış lan. Allah belanı vermesin. Lan.
Adi köpekler. Bırakın. Kutu bizimdir. Bu kutuyu almamız lazım. Necla çatışmamız lazım, gel. Gel Necla gel. Gel takip et beni. Ulan başka kimse kaldı mı? Aha köpek orada. Ulan yaşayan düşmanlarımız var, görüyor musunuz? Necla'cığım zombiler sıkıntı değil de şu geri zekalılar sıkıntı. Gerçi az önce zombiyi vurdum. Al ulan. Tamamdır. Kutu benim. Kutu benim valla. Bekleyeceğiz mi, ne yapacağız lan? Ha evet aldık. Dört tane silah çıktı lan. Oha bir dakika bir dakika ne çıkmış abi? Flare çıkmış, tamam güzel. Sniper. Necla. Necla kutudan sniper çıktı kız. Vallahi sniper çıktı. Harika. Necla silah bulduk. Hadi gidelim gel. Gel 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 gel. Yalnız araç ne durumdaydı lan bizim? Tamir lazım abi. Haydi. Necla zombiler geliyor. Necla yardım et. Ulan köpekler. Buna da kurşun çıkmış baksanıza. E tamamdır. Dur bakayım.
Niye?
Repair kit yapabiliyor muyuz abi?
Arkadaşlar hiç konuşmuyorum, üzgünüm.
Eee nerede lan o? Bunu craftlayamıyor muyum ya? Metal falan lazım. Ha tamam abi. Hemen şunların üstünden bakalım var mı? Dört tane bundan çıktı. Şundan da bakalım. Aracımızı tamir etmemiz lazım malum. Ulan bıçağım yok muydu benim, bir dakika. Bunlara ben bıçakla... Oğlum çok kalabalıklar. Bıçak olmaz bu. Ulan. Şöyle indirelim abi. Necla yardım et biraz ya. Anlıyorum tek kolum var ama. Ha mermi mi bitti? Ben de diyorum niye sıkmıyor? Mermisi bitmiş. Oğlum Necla'nın mermisi kalmamış lan. Ben de diyorum niye ateş etmiyor. Necla ben sana benim tayım o zaman. Al. Bak al bunu. Ee, şunu al Necla. Tamam mı? Oğlum bu ne lan? Elime silah geldi. Oha. Vallahi bir yerden silah geldi. Ne oluyor oğlum? Bir dakika. Şunu alalım biz. Şimdi üretebiliyor muyuz bakalım? Ee,
Neyse arkadaşlar videomuz buradaydı. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yoksa üzülüyorum.